Herkese merhaba. Yeni YouTube videomuza hoş geldiniz. Bugün yanımızda Polo aracımız var, iki bin yirmi üç model. Aracımıza altmış dört renk ambiyans uygulaması yapacağız. Aracımızda nerelere uygulayacağız bunu? Torpidoyu uygulayacağız, trimlerin alt kısımlarına, dört kapıya uygulayacağız, kolları, kapı cepleri ve ayak altına uygulayacağız. Ürünümüz altmış dört renk, telefondan kontrollü olmakla beraber akünüzü bitirmez. Yangın riskiyle alakalı çok soru alıyoruz. Böyle bir sorun, sıkıntı söz konusu değil. Bu işlemi yaparken olabildiğince montaj aşamalarını sizlere göstereceğiz. Videoyu atlamadan izlerseniz detaylı bir şekilde yaptığımız bütün işlemleri zaten görebilirsiniz. Şimdi aracımıza başlıyoruz. Öncesi ve sonrası görüntülerini sizlerle paylaşacağız. Hep beraber izleyelim. Şimdi hazırsanız aracımızın montaj aşamasına geçelim. Evet, kapı döşemesini söktük. Şimdi kapının üstünde kalan klipsler var. Onları alacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sökerken hiçbir klipse zarar vermiyoruz. Hepsi sağlam. Tekrar aynı şekilde yerlerine takılacak. Şimdi kapı döşemesini sökmek için neler yapıyoruz? Bir, buradaki trim malzemesini söküyoruz. Burada bir tane vidamız var. Bir tane şurada bir vidamız var. Bir tane de altta anahtarımız var. O anahtarla açılıyor. Gördüğünüz gibi bir tane vidamız burada. Diğer vidamız da burada. Şimdi bu aparatlar yardımıyla biz bu kapıyı sökeceğiz. Kapıyı yukarıya doğru ittiriyoruz. Kapı açma kolunun pimini çıkarıyoruz. Bir de cam açma tuşunun soketini. Gördüğünüz gibi kapı döşemesini aldık. Tabi bunları söktüğünüzde hep kontrol edin. Burada sekmanlar kalabiliyor. Kalan sekman varsa tekrar alıp kapının üstüne takarsınız. Şimdi ön kapıyı sökeceğiz. Onu da göstereceğim. Bakın şunu göstermeyi unutmuşum az önce. Tam şurada bir tane tırnak var. Bu trimi buradan plastik aparatlar aradan girip o şekilde söküyorsunuz. Evet, ön kapının da işlemleri aynı bu şekilde. Arka kapıdan hiçbir farkı yok. Şimdi kapının üstünde sekmanlar kaldı. Onları alacağız. Kapının üstündeki sekmanları almak için de şöyle bir aparatımız var. Bunu kullanıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu kapıyı da söktük. Sekmanlar bakın kapının üstünde kaldı yine. Şimdi ürünlerin montaj kısmına geçiyoruz. Şimdi kapı kollu ışıklarını takabilmemiz için mecbur delmemiz gerekiyor. Tabi delerken başka bir yere herhangi bir zarar vermemesi için bu şekilde önlem alıyoruz. Oraya takacağımız malzeme bu şekilde. Bunun dışında yanmaz bir malzeme vardır. Kesinlikle bir ısı problemi vesaire yaşamazsınız. Bu da kapı cebine takacağımız malzeme. Aynı zamanda kapı beyinlerimiz var. Onları da göstereyim. Kapı beyinlerimiz de bu şekilde. Hepsinin üstünde hangi kapının olduğu yazar. Ona göre montajını yapacağız. Artısını eksisini vereceğiz. Bu ürünler ana merkez ürünü var. Onu da göstereyim size. Bunların hepsi bununla çalışır. Yani buna elektrik gelmeden bunların hiçbir devreye girmez. Kendi aralarında Bluetooth üzerinden haberleşirler. Herhangi bir kablo kalabalığı vesaire olmaz aracınızda. Bu ürünü takmadan hiçbir şekilde bu ürünler çalışmayacak zaten. Şimdi biz montajımıza devam edelim. Şimdi biliyorum herkes diyecek ki ya yapıştırıcıyla mı yapıyorsunuz? Olabildiğince her şeyi sıkıştırarak yapıyoruz ama yani kapı cepleri olsun, kapı açma kollarının ışığı olsun, bunları mecbur bu şekilde tutturmak zorundayız. Yarın bir gün geri geleceksiniz. Düştü, işte yanmıyor vesaire diye. Ya bu ürünler tam sıkışmadığı için aşağıya düşebiliyor bazen. Biz önlem amaçlı bu şekilde yapıyoruz. Yani bunun geri dönüşü de yok değil. Kapının iç döşemesi zaten. Kapı cebini yapalım. Bu kadar bir delik açıyoruz. Bakın sesi duydunuz. Bu oturdu. Buna herhangi bir yapıştırıcıya vesaireye gerek yok. Evet, arka kapıda işlem bu kadar. Arka kapılara şerit yapamıyoruz. Çünkü arka kapılarda yeri yok. E, kesip yapıyorlar. O da hiç güzel durmuyor. E, keserken de hani büyük bir risk almış oluyorsunuz. Neticede bir yanlış işlem yaptığınız zaman kapı döşemesinin onarımını yaptırmanız gerekiyor tekrardan. E, bu da epey bir maliyet oluyor size. Soketlerini taktık. Burada da artı kablolarımız var aynı şekilde. Tabii ben şimdi bunları takmayacağım. Bunları önce araca bağlıyorum, ondan sonra takıyorum. Ama hani göstermek için ben açıyorum şu anda. Bakın bu da soketli zaten direkt hazır. Bunun da artısını eksisini bağlayıp buraya montajını yapıyoruz. Kapı beyninde yine çift taraflı bant yardımıyla bu şekilde kapıya sabitliyoruz. Evet, sökerken kapıda kalan kapı klipslerimiz. Bunları şimdi kapıya tekrar takacağız. Herhangi bir eksik yok. Ön kapılarımıza devam ediyoruz şu anda. Ön kapının kapı açma koluyla şu kısmı trimin olduğu yere yaptık. Yani arkadaşlar buraları delmek zorundayız. Başka türlü bu ışıkları takamayız. Mümkün değil yani. Şu kadar bir matkap ucuyla deliyoruz. Ufak bir delik. Mecburuz. Şimdi gördüğünüz gibi buraya taktık. Şimdi arkadan bunu takacağız ona. Ledi döşedik trimin altına. Kapı açma koluna da aynı şekilde yaptık. Şimdi beyni takacağız.
Bu üst taraftaki şu trim bölgesine taktığımız ledleri hiçbir şekilde yapıştırıcı kullanmıyoruz. Onları trimin arasına sıkıştırarak yapıyoruz. O yüzden bunu en son yapıştıracağım. Yani bu ledi taktığımız zaman şimdi aşağı çekebilir. O yüzden bunu en son takacağım buna. Evet arkadaşlar, şimdi kapıların montajını bitirdik. Sıra geldi kapılardan tesisat çekmeye. Tesisat çekeceğiz, kapılarımızı takacağız. Tabii tamamen montajlarını yapmayacağız. Çünkü bir çalıştırıp bir görmemiz lazım. Herhangi bir sorun, sıkıntı var mı? Her şey düzgün çalışıyor mu, olması gerektiği gibi mi? Ondan sonrasında e, torpidonun tesisatını çekeceğiz. Torpidoya da gene sağ kısma ve sol kısma ambiyans döşeyeceğiz. Ayak hatlarını yapacağız. Biz bu araçta bu ambiyansları e, far açma anahtarına bağlayacağız. Yani şöyle, mesela farlar otomatik konumdayken gündüz vakti gidiyorsunuz, ambiyanslar yanmıyor. Ama mesela bir tünele girdiniz, farlar devreye girdiği an bu ambiyanslar da devreye girecek. O şekilde ayarlayacağız biz bu araçta. Bunu her araçta yapma şansımız yok. Yani bazı araçlar buna müsaade etmiyor. E, o tarz araçlarla direkt kontak cereyanından bağlıyoruz. Yani araca bindiniz, kontağı çevirdiniz. Çevirdiğiniz anda e, ambiyanslar devreye giriyor. Kontağı kapattığınız aynı şekilde sönüyor. Müsaade eden araçlarda olabildiğince fara bağlamaya özen gösteriyoruz zaten. Montaja devam edelim. O kısımların detaylarını olabildiğince sizlere göstereceğim. Şimdi buradan enerjimizi veriyoruz. Sonra kapıyı toplayacağız. Yine takarken de aynı şekilde yukarıdan aşağı olarak takacağız. Evet, cıvatalarını sıkmayacağız. Çünkü en son bir kontrol edeceğiz. Her şey yolunda bir sıkıntı var mı diye. Ondan sonra vidalarını sıkıp toplayacağız. Bu arada yarın bu araçtan bir tane daha gelecek. O da bu müşterimizin bir arkadaşı. O da yaptırmak istiyor. Instagram'dan görmüşler. Yaptığımız Polo'yu çok beğenmişler. Yarın gene aynı arabaya aynı işlemleri yapacağız o yüzden. Evet, kapılarımızın montajı tamam. En son bir kontrol ettikten sonra bütün vidalarını sıkacağız. Şimdi torpido kısmına geçiyoruz. Evet, şimdi sıra geldi torpidoyu sökmeye. Evet, bu parçanın en gıcık yeri burası. Şimdi bu iki parça şuradan ayırmamız gerekiyor bunu. Evet, ayırdık. Bunu şöyle sağlam bir yere alalım. Şu kısma böyle boydan boya ambiyans döşeyeceğiz. Fakat burada şöyle problem var. Şimdi buradaki kavisten dolayı led buraya kadar düzgün geliyor. Şu kavis işi biraz bozuyor. Yani bunu bozduğu için burada çift taraflı bantla çözüm olmuyor. Burada mecbur yapıştırıcı kullanmak zorundayız. Bilginiz olsun. Ha ben ben de bilirim bunu trimin altına böyle sıkıştırmayı burada ama bu sefer dışarıda ve kötü bir görüntü oluyor. Ama şimdi zaten videonun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz. Bizim yaptığımız bu sistemde evet belki burada yapıştırıcı kullanıyorum arka kısımda ama trimi taktığım zaman fabrikasyon orijinal bir aydınlatma oluyor. Yani siz burada hiçbir şekilde bir led, bir ışık, bir şey görmüyorsunuz. Tamamen altından gelen bir ışık hüzmesi görüyorsunuz. Soft şekilde yanıyor ve gayet güzel, başarılı bir görüntü oluyor. Zaten müşteri de özellikle bunu görmüş Instagram'daki postlarımızda. Hani Polo yapmışsınız abi, ben öyle yapan görmedim diye. E, o yüzden geldi. Biz de şimdi aynı şekilde buraya komple boydan boya led koyacağız. Bir dönüştürücümüz var. Bu dönüştürücüyle Bir testleri yapacağız. Bakalım torpidomuz nasıl yanıyor. Evet, şöyle göstereyim. Kapılar bu şekilde. Torpido da bu şekilde. Bakın torpidonun sağ hava kanalının olduğu yer yanmıyor şu anda. Şimdi biz bunu hemen uygulama üzerinden halledeceğiz. Bakın düzeldi. Şöyle bir de bir renk değiştirelim. Güzel. Herhangi bir sorun, sıkıntı gözükmüyor. Gayet düzgün şekilde çalışıyor. Herhangi bir sorun, sıkıntı söz konusu değil. Şöyle göstereyim. Şimdi bu kısmı yapacağız. Ayak altlarını da yapacağız. Sonra bu ana merkezimizi araca bağlayacağız. Bu far açma anahtarına bağlayacağız. Ondan sonra işlemler bitecek. Şimdi kablomuzu buradan aldık. Ayak altına verdik. Buraya getirdik. Buradan bütün tesisatı bu üç kısma toplayacağız ortaya. Hepsi orada kalacak. Hiçbir yerde hiçbir şekilde bir kablo gözükmeyecek. Bu tarafın trimini takalım tekrardan. Görünürde aynı bu şekil. Bunların hepsinin yakın detaylarını göstereceğim ben size. Şu an gayet güzel bir görüntüsü var. Gayet şık, hoş yani. Bu kısımların hepsi yansıması. Şu anda böyle sanki led buradaymış gibi görüyor olabilirsiniz ama yakın çekimlerde göreceksiniz. Ledler buranın içinde kaldı şu anda. Ambiyans işlemi bitti. Gerekli testleri yaptık. Ayak altını vesaire de yaptım ama onları çekemedim. Zaten kendim <laughs> zor sığıyorum biraz aşağı kısma. O yüzden o kısımları çekemedim. Bir de yani arkadaşlar hem çek hem aynı zamanda işi yap biraz zor oluyor. Zaman olarak da çok bir zamanımız kalmadı. Yani dediğim gibi hem yap hem bir yandan videosunu çek zor oluyor. İnanın. O yüzden işi hızlandırmak adına ayak altı kısımlarını vesaire çekmedim. Ha, tabii bitmiş halini sizlere göstereceğim. Şimdi hemen bir kapıları toplayalım. Aracımızı bitirdik. Yarın sabah aracımızı teslim edeceğiz. Şimdi ambiyansımızın detaylarına geçelim. Bakalım nasıl olmuş. Park konumuna getirdik. Şöyle açılış animasyonumuz bu. Bunu isterseniz kapatabiliyorsunuz veya farklı seçenekleri de var uygulamanın içerisinde. Oradan istediğinizi seçebilirsiniz. Şimdi uygulamayı göstereyim ben size. Uygulamamız bu şekilde. Buradan Bluetooth'la bağlanıyorsunuz. Evet, şu an gördüğünüz gibi bağlandım. Buradan renk değiştirdiğimizde her türlü renge dönüyor. Bu şekilde şöyle göstereyim. Arka kapılarda yer olmadığı için arka kapıların sadece kapı açma kolları ve kapı ceplerine yaptık. Bu şekilde.
Ayak altlarına yaptık. Şimdi bunun haricinde modlarımız var. Farklı farklı modlar mevcut. Tabii bunların hepsini şu an tek tek gösteremeyeceğim. Şöyle göstereyim ben size. Işık şiddetini istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz parlaklığı kısabilirsiniz veya tamamen böyle kapatabilirsiniz. Kısık olsun veya açık olsun seçenekleri mevcut. Onun haricinde bu şekilde bir özel menümüz var. Buraya e, misal veriyorum. bire sarı, ikiye başka bir renk, üçe mor, dörde kırmızı, beşe beyaz ekledik. Şu on konumuna getirdiğimiz zaman sadece bu renkler olur ve bunların farklı farklı çeşitli animasyonları var alt tarafta. Bu şekilde. Bunlar tamamen size kalmış. Hani ne şekilde kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Buradan değişiyor. Buradan kapattığınız zaman buradan herhangi bir tek rengi seçtiğinizde eski rengine geri döner. Şimdi benim de bu ürünün en sevdiğim özelliği. Şimdi bakın burada genel bölge bir ve bölge iki var. Bölge bire basıyorum. Bölge bire ben mavi yapmak istiyorum. Üst kısımlar mavi, ayak altları, kapı cepleri ve kapı açma kollarının oradaki ambiyans ışıklarımız farklı bir renk. Bölge ikiye geldiğimde onların da kırmızı yanmasını istiyorum ben. Kırmızıya çevirip bu şekilde aşağılar kırmızı, yukarılar mavi olacak şekilde de ayarlayabiliyoruz. Bu güzel bir özellik. Yani çift renk olarak bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi size bu ürünün e, aydınlıkta ve kapalı halini göstereyim. Yani şimdi insanlar doğal olarak merak ediyorlar. Yani bu ürün, bunu aracımıza yapıyoruz ama bu ışıklar söndüğü zaman nasıl bir görüntü oluyor? Şimdi onu da göstereyim size. Şu an ambiyanslarımız yanıyor. Şimdi böyle gözüküyor. Kapatıyorum ambiyansları. Bakın kapattım. Yaklaştırıyorum. İnce bir şekilde. Ama mesela torpido kısmında hiçbir şey gözükmez. Genelde bu kısmı, tam bu kısmı tutturamıyorlar bu kavisten dolayı. Hiçbir şekilde gözükmüyor. Diğer tarafa da bakalım. Burada da yine aynı. Minimum seviyede gözükür. Göze batmaz. Biliyorsunuz buraya da uyguladık. Burada da hiçbir şekilde gözükmüyor. Işığı açayım şimdi. Aracımız bitti. Teslimata hazır. Yarın sabah aracımızı teslim edeceğiz. Bizden bu videoda bu kadar. Diğer videolarımıza da göz atmayı unutmayın. Orada da yaptığımız farklı işlemler var. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. İyi kötü eleştiri her türlü açığız. Her türlü soracağınız soruya cevap alabilirsiniz. Bizi Instagram'dan takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.